Bitlis Nurşin ilçesi oluyor. Burada Tarikat-ı Nakşibendi'den Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri ve Muhammed Diyauddin Hazretleri burada meftun bulunmaktadırlar. Cenab-ı Allah-u Teala'ya şükürler olsun. Buraya 2010'un 8. ayın birinde inşaata başladık. Bugün ise 2011'in 2. ayın 15'idir. Bu tarihte bitirmiş bulunmaktayız. Bu görmüş olduğunuz kemer daha önce daha çok değişikti. Ama şimdiki yeni hali Allah-u Teala'ya şükürler olsun bu şekle girmiştir. Şimdi inşallah yavaş yavaş yapmış olduğumuz bu eserin merdivenlere doğru çıkarak yapılan bu eseri, tarihi bir eseri hep beraber izleyeceğiz. Buyurun. Burası kapalı olan Fatma Anne'nin markatı oluyor. Burası malumunuz açık olan Abdurrahman-ı Tahi, Muhammed Diyauddin Hazretleri, Şeyh Maşuk Efendi Hazretleri bulunmaktadır. Şimdi içeriye girdiğimiz zaman buyurun.
Burada olan Abdurrahman Tagi Hazretleri'nin eşi Fatma annemiz bulunmaktadır. Evet, şimdi burada bulunmakta olan birincisi şuradaki Şeyh Maşuk Efendi, Abdurrahman Tagi Hazretleri'nin torunu olmaktadır. İkincisi olan, o büyük olan Abdurrahman Tagi Hazretleri Katasallahi. Diğer öbür sarıkta olan, ortada bulunan Şeyh Muhammed Diyauddin Hazretleri'dir. Hemen onun sol tarafında olan Muhammed Diyauddin Efendi Hazretleri'nin eşi annemiz oluyor. Bu taraftaki bulunan üvey annesi, karşıda bulunan da Abdurrahman Tagi Hazretlerimizin, Muhammed Diyauddin Hazretleri'nin kızı olmaktadır.
Kaç kişi varız? 8-9 tane var. Özgür'ün arabası var.